Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Kahta'nın saygıdeğer güzel insanları, sevgili Adıyamanlılar, çok değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sevginiz, coşkunuz, ahde vefanız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aynen dediğiniz gibi babalar sözünü tutar. Tuttuk mu? Duyanlara duymayanlara tuttuk mu? Allah'ıma hamdolsun. Ben de bu sözü tutmanın mutluluğu içerisinde sizlerle bir aradayım. Geçen sene yirmi Mayıs'taki Adıyaman mitingimizde Kahtalı kardeşlerime söz vermiştim. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerini suhuletle atlattıktan sonra inşallah ilk fırsatta Kahta'nın misafiri olacağız demiştik. Nasip bugüneymiş. Gönüllerimizi buluşturan Rabbime hamdolsun. Kahta'da bulunmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Sözlerimin hemen başında Kahtalı kardeşlerime hem on dört Mayıs hem de yirmi sekiz Mayıs seçimlerindeki güçlü destekleri için şükranlarımı sunuyorum. Kahta deyince akla ne gelir? Söz verdi mi sözünü yerine getirir. Ve seçimlerin ilk turunda yüzde yetmiş dokuz ile bu kardeşine sahip çıkan Kahta ikinci turda yüzde seksen bir buçuk ile rekor bir oy oranıyla bizleri bağrına bastı.
Yahu siz ne güzel insanlarsınız. Bu güzelliğiniz zaten sandıklara vurdu. İnşallah inanıyorum ki otuz bir Mart seçimlerinde, yerel seçimde Kahta bu defa sandıkları patlatacak, ben buna inanıyorum. Kahta'ya ne kadar teşekkür etsek azdır. Şimdi otuz bir Mart'a hazır mıyız? Rabbim hepinizden razı olsun. Bir siyasetçi için böyle bir sevgiden daha büyük bir ödül olur mu? Bir devlet adamı için milletinin teveccühünden daha büyük bir şeref payesi olur mu? Sizlerin şu sevdasını gördükçe inanın mesuliyetimizin büyüklüğünün daha fazla farkına varıyoruz. Sizlerin bize olan şu muhabbetine şahitlik ettikçe omuzlarımızda ne kadar ağır bir yük taşıdığımızı tekrar hatırlıyorum. Allah'ın yardımıyla hamdolsun bugüne kadar emanetinizi halel getirmedik. Sizlere mahcup olacak, sizlerin güvenini sarsacak hiçbir adım atmadık. İnşallah bundan sonra da yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi maşallah bacılarımın bu aşkı, bu sevdası inanıyorum ki sandıkları patlatır. Bana bak, siz bana baba diyorsunuz ama siz de babasınız. Şimdi daha çok koşturacağız. Her zamankinden daha fazla çalışacağız. Ve geldiğimde birçok pankartlar gördüm ama bir pankart çok dikkatimi çekti. O da istasyon talebiniz var. Öyle mi? İçişleri Bakanıma da söyledim. Ulaştırma Bakanım da yanımda. Ona da talimatı vereceğim. Buyruğumu vereceğim ve inşallah bu istasyon sorununu da inşallah halledeceğiz.
Tamam. Sizlere olan minnettarlığımızı, eser ve hizmet siyasetimizin çıtasını yükseğe taşıyarak tüm aleme göstereceğiz. Ya öyle enteresan şeyler buldunuz ki rahmetli anacığımı da şu apartmana pankartını asmışsınız. Tenzile Ana emanetin emanetimizdir. Tenzile Ana'nın emaneti sizlere efendi değil, hizmetkardır. İnşallah her zaman söylediğim gibi biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. İlçemizin yeniden ayağa kalkması için ne gerekiyorsa onu yapmaktan geri durmayacağız. Sevgili Kahtalılar, bundan bir sene önce tarihimizin en büyük ve yıkıcı doğal afetlerinden birini yaşadık. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde elli üç binden fazla canımızı toprağa verdik. Adıyaman ilçeleriyle birlikte depremden en fazla zarar gören, en ağır kayıpları yaşayan illerimizin başında geliyordu. Kahtalı vatandaşlarımız da depremin yıkıcı etkisine maruz kaldılar. İlçemizde altmış iki kardeşimiz enkazın altında kalarak vefat etti. Rabbim deprem şehitlerimizin tamamının ruhunu şad, mekanlarını cennet eylesin. Gelin hepsinin ruhuna buradan birer Fatiha gönderelim. Kardeşlerim, Allah yakınlarını kaybeden siz Kahtalı kardeşlerimize de sabır versin. Depremlerde ilçemizde altı yüz on üç bina yıkıldı. Acil yıkılacak bina sayısı ise yüz doksan yedi idi. Ağır kış şartlarına ve deprem alanının büyüklüğüne rağmen ilk günden itibaren depremzedelerimize ulaşma, ulaşmak için seferber olduk.
Resmi kurumlarımızla, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla ve gönüllülerimizle el ele vererek barınma başta olmak üzere acil ihtiyaçları karşılamaya, sorunları çözmeye gayret ettik. İrademizi aşan sebepler dolayısıyla gecikmeler yaşanmış olabilir. Ama altı Şubat'tan beri verdiğimiz mücadelenin şahidi sizlersiniz. Toplam on bir ilimizi ve on dört milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen böylesi bir afetin altından kalkmanın kolay olmadığını biliyorsunuz. Biz bunlara aldırmadan çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Depremin birinci yıl dönümünde inşasını tamamladığımız afet konutlarının teslimini yapmaya başladık. Cumartesiden bu yana Hatay'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, Şanlıurfa'da, bugün de Adıyaman'da kura ve anahtar teslim törenlerimizi gerçekleştiriyoruz. Kahta'da beş yüz otuz beşi merkezde, yüz altmış beşi kırsalda toplam yedi yüz deprem konutunu hak sahiplerine teslim ettik. Yeni evlerinin hak sahibi kardeşlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Deprem konutlarının teslimine hız kesmeden devam edeceğiz. Bu konuda Kahtalılardan müsterih olmasını özellikle istirham ediyorum. Şunu lütfen hiçbir zaman unutmayın. Bizim derdimiz millet, gayemiz hizmettir. Başkaları hangi gündemlerin kuyruğuna takılırsa takılsın. Başkaları hangi hesapların peşinde koşarsa koşsun. Bizim en öncelikli konumuz deprem bölgesidir. Depremzedelerimizi bir an önce güvenli, huzurlu ve dayanıklı yuvalarına kavuşturmaktır. Ülkemizin hangi köşesinde çözülecek hangi mesele varsa biz vaktimizi ve enerjimizi ona teksif ederek işimize bakıyoruz. Sanayisiyle, ticaretiyle, tarımıyla, turizmiyle, güvenliğiyle ülkemizi hedeflerine ulaştırmak için gece gündüz demeden koşturuyoruz. Bakınız, birileri deprem bölgesini seçimden seçime hatırlayabilir. Birileri hepimizi derinden yaralayan böyle büyük bir acı üzerinden siyaset de yapabilir. Ama biz Böyle basit, süfli ve küçük hesaplar yapan deprem turistlerinden olmadık, hiçbir zaman olmayacağız. on dört yirmi sekiz Mayıs imtihanını alnımızın akıyla vermiştik. Şimdi önümüzde otuz bir Mart mahalli idareler seçimleri var. otuz bir Mart imtihanını da başarıyla verdikten sonra önümüzde sadece icraata yoğunlaşacağımız dört seneden fazla süremiz olacak. Bu kritik dönemi çok iyi değerlendireceğiz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sizlerden ve ülkemizin diğer şehirlerinde yaşayan Kahtalı kardeşlerimden otuz bir Mart seçimlerinde belediye başkan adaylarımıza çok güçlü bir destek bekliyorum. Buna hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Bu duygularla kura ile yuvalarına kavuşan vatandaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. otuz bir Mart seçimlerinin Adıyaman için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı daim eylesin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şöyle bir ellerimizi kaldıralım. Hazır mıyız? Tüm Adıyaman duyacak mı? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, Cumhurbaşkanımız söz verdi ve Kahta'ya geldi. Şimdi Kahtalı hemşehrilerimizden bir söz istiyoruz. otuz bir Mart günü buradan AK Parti zaferini müjdeliyor musunuz? Müjdeliyor musunuz? Müjdeliyor musunuz? Bu duygularla hepinize teşekkür ediyoruz. Burayı dolduran büyük bir gönlü heyecanla gönlünü koyan, yüreğini koyan, caddeleri, meydanı, balkonları dolduran siz değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Evet, görüyoruz ki Kahta otuz bir Mart'ta zaferi müjdeliyor.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Biz kimselere benzemeyiz.
Hamit şimdi pas Nihat Yürü Nihat.
Birlikte sevindiğimiz de olur, birlikte kurtardığımızda. Her halimiz güzeldir, her yerimiz eşsiz. Biz kimselere benzemeyiz. Deli akar kanımız. Bazen ufak bir şakayı kaldıramayız. Ama iş bağımsızlığımıza gelince dünyaları yerinden oynatırız. Yeri gelir bir avuç toprak için karşı karşıya geliriz. Ama söz konusu vatan toprağı olunca dünyayı dize getiririz. Bazen bir adımla geriliriz. İş yardımlaşmaya gelince ayak bastığımız yeri titretiriz. Burası Türkiye. Biz kimselere benzemeyiz. Burada bakarsan bağ olur ama yan bakarsan çok fena olur. Damarımıza basılınca Karadeniz gibi hırçınızdır. Söz konusu vatansa siyahla beyaz kadar keskinizdir. Biz kimselere benzemeyiz. Sarının yanına lacivert mi gelecek, kırmızı mı diye didişiriz ama kırmızının yanına beyaz gelince akan sular durur, kenetleniriz. AK Parti, Türkiye'nin partisi. Doğrusu AK Parti.